İyi akşamlar diliyorum. Araştırmacı yazar Doktor Nuri Kaplan'la beraberiz. Benim kıymetli ve birbirinden çarpıcı gerçeklere imza atıyor. Sizler de o gerçeklerden bazılarının altını çizeceksiniz. Sizleri dinleyecek olursak bu gündem çerçevesinde bu tabloyu nasıl görmemiz gerekir?
Evet, teşekkür ederim. Stüdyodaki bütün arkadaşlarımızı da selamla, izleyicilerimizle hayırlı geceler dileyerek selamlamak istiyorum. Evet, Atatürk'le uğraşıyorlar, Atatürk'e dinsiz diyorlar, Atatürk'e sövüyorlar. Bugün Haydar Başbey'e de iftira atıyorlar. Niçin biliyor musunuz? 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalanıp Birinci Dünya Savaşı'nın mağlup olarak Osmanlı ilan edildikten sonra İngiliz işgal gemileri o günkü başkent İstanbul'u işgal etmişlerdi. Ve güney cephelerindeki vazifesinden dönen Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geldiğinde işgal altındaki İstanbul'daki İngiliz gemilerini gördüğünde şu tarihi cümleyi sarf etmişti. Ne demişti Mustafa Kemal Paşa? Geldikleri gibi giderler. Bugün Profesör Doktor Haydar Başbey ne diyor? Bu vatan bizimdir, bizim kalacak diyor. Dolayısıyla hem Atatürk'e yapılan iftiralar, saldırılar ve Sayın Baş'a yapılan bugünkü iftiralar, saldırılar hep milli olmalarından, dindar olmalarından, bağımsızlık taraftarı olmalarından kaynaklanmaktadır. Biraz önceki arkadaşlarımız ifade ettiler. Akit gazetesinde yazan Mehmet Doğan gerek geçmişindeki, gerek çalışma hayatındaki yazmış olduğu köşe yazılarında Atatürk'ü Kurtuluş Savaşı sıralarında elbette ki dini söylemlere sarılacaktı. Daha sonraki söylemlerinde ise bunu baştan yapmış olsaydı milli mücadele kazanamazdı diyor. Bu kadar cahillik için herhalde çok ciddi bir tahsil gerekecek. Sayın Mehmet Doğan yıllarca devlette memurluk yaptı. Hem de çok üst düzeylerde memurluk yaptı. Tarih kurumunda çalıştı, RTÜK'te üyelik yaptı, TRT'de çalıştı. Devletin parasını yedi. Yani devletin maaşıyla geçindi. Madem bu kadar devlet düşmanlığı yapacaktı, o zaman samimi olsaydı devlet memurluğundan para kazanma yolunu tercih etmeseydi. Hem çorbasını içeceksiniz, hem yemeğini yiyeceksiniz ve aynı çanağa geri dönüp pisleyeceksiniz. Yani o devlete, o devletin kurucusuna hakaret edeceksiniz. Bu kadar insafsızlık, bu kadar nankörlük, bu kadar nasipsizlik olmaz. Şimdi o zaman Mehmet Bey demek lazım ki siz o zaman hangi devletin mensubusunuz? O zaman hangi devlete mensup olduğunu ifade edemeyecekse o zaman devletsiz mi demek gerekir diye düşünüyorum. Zira Ehl-i Beyt'e bugün yazısında biraz önce arkadaşlarımız detayına girdiler, ayrıntına girmeyeceğim. Mehmet Doğan ortaya koymuş olduğu Ehl-i Beyt'i tanımamaktır. Bu tanımamak biraz onu temize çıkarmak demektir. Ama gerçeği şudur, Ehl-i Beyt'e gerçekte düşmanlık yapmaktır. Ehl-i Beyt'e düşmanlık yapmak ise bir Müslümanın kârı olamaz. Çıkacak bugün Mehmet Doğan diyecek ki ben Ehl-i Beyt'i tanımamışım. Özür diliyorum, ben Ehl-i Beyt'i bugünden itibaren tanımaya başlıyorum. Profesör Doktor Haydar Başbey'i dinliyorum. Çünkü Ehl-i Beyt'i gündem eden ve bütün Müslümanların Ehl-i Beyt gemisinde buluşmasını söyleyen kim? Profesör Haydar Başbey. Profesör Haydar Başbey'i yazısında Atatürkçülükten nal toplamakla itham ediyor. Bu kadar densizlik, bu kadar izansızlık, bu kadar cahillik, bu kadar nasipsizlik, bu kadar körlük olmaz. Devletsiz Mehmet'in şunu bilmesi lazım. Bu milletin de sahibi var, bu devletin de sahibi var. Eğer madem devlete bu kadar ihanet edecektiniz, madem devletten bu kadar soğuyacaktınız, millette soğutmaya çalışacaktınız, niye o zaman devletten maaş alarak geçindiniz ki diye sormak gerekiyor. Yine Kadir Mısıroğlu'ndan bahsetti arkadaşlarımız. Atatürk'ün Yahudilikle itham edildiğini söylediler. Atatürk'ün Batı yanlısı olduğunu ifade ettiler. Bakınız, ben bazı bilgileri kaynaklarıyla izleyicilerimizle paylaşalım. 29 Ekim 1930 Cumhuriyet'in kuruluşunun 7. yılı. Yani Mehmet Doğan'ın dediği o devrimlerin yapıldığı yıllarda güya değişmiş Atatürk. Ankara'da Amerikalı gazeteci Miss Ring'e bir demeç veriyor Atatürk. Ne diyor biliyor musunuz? Henüz Atatürk soyadı da almadı Mustafa Kemal Paşa olarak. Amerikalı gazeteciye şunu söylüyor Mustafa Kemal Paşa. Türkiye bir maymun değildir. Hiçbir milleti taklit etmeyecektir. Türkiye ne Amerikanlaşacak ne batılılaşacaktır. O sadece özleşecektir diyor. Amerikalı gazeteciye. Türkiye ne Amerikanlaşacak ne batılılaşacaktır. O sadece özleşecektir. Şimdi Mehmet Doğan'ın gazetesi iktidar yanlısı olarak geçiyor değil mi? Peki bugün bazı siyasiler şunu söylüyorlar. Biz Amerika'yı işgale gelen askerler için, yani kadın ve erkek Amerikan askerler için sağ salim ülkelerine dönmeler için dua ediyoruz diyorlar bazı siyasiler. İşte bu siyasilere avukatlık yapıyor. Bu siyasilere tetikçilik yapıyor. Ne adına? Gayrimillilik adına. O zaman milli olması gerekiyor. Bakınız Atatürk'ün kendi cümlesi. Ben diyor soylu bir milletin evladıyım diyor. O zaman ona saldıranlara sormak lazım. Siz hangi soysuz millete mensupsunuz? Şimdi Atatürk diyor ki şimdiye kadar dinsiz ve İslamiyet'e lakayt olmakla itham edildik diyor.
Asıl küfür onların bu yanlış zannıdır diyor. Şimdi o halde bir Müslümana Müslüman değilsin demek, biraz önce Hasan Bey ifade etti. Küfrün ta kendisi de Atatürk de böyle söylüyor. Bu yanlış tefsir yapanların maksadını da söylüyor, deşifre ediyor Mustafa Kemal Paşa. İslamların kafirlere esir olmasını istemek değil de nedir diyor. Yine başka bir açıklamasında şimdi onun Müslümanlığına, onun Türklüğüne laf edenler çok iyi kafalarına şunu soksunlar. Atatürk'ün cümlesi gene. Ahmak diyor, ahmak. Müslümanlık da Türk'ün milli dinidir. Müslümanlığı Türkler yaymışlardır. Ve Türkler kendilerini en geniş manasıyla anlamışlar ve benimsemişlerdir diyor. Şimdi Atatürk'ü Yahudilikle itham edenler, Selahaddin Eyyubi'yi biraz önce eleştirdiğini söyledi Selim Bey. Bakın Selahaddin Eyyubi ile ilgili ne diyor Atatürk? Cedlerimizin Selahaddin'in idaresi altında, uğrunda Hristiyanlarla mücadele ettikleri topraklarda yabancı hakimiyet ve nüfuzunun tahtında bulunmasına müsaade etmeyeceğimizi beyan edecek kadar bugün Allah'ın inayetiyle kuvvetliyiz diyor. Bugünkü Mehmet Doğan'ın desteklediği siyasiler ne diyor? Biz Amerika ile stratejik ortağız diyor. Biz model ortağız diyor. Biz Suriye'deki Müslümanlarla onlarla birlikte olacağız ve çarpışacağız diyor. Bu kadar izansızlık, bu kadar insafsızlık, bu kadar milli ve dini duyguları kaybetmişlik olabilir mi Faruk Bey? Bakın yine bu ithamlara rağmen diyor Mustafa Kemal Paşa, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem son arzusunu, yani mukaddes toprakların daima İslam hakimiyetinde kalmasını temin için bugün kanımızı dökmeye hazırız diyor. Bunu Nihat Bey dile getirmişti. Yani buraların Avrupa emperyalizmin oyunun sahası olmasına müsaade etmeyeceğiz diyor. Mehmet Doğan'ın desteklediği siyasetçilerse bu emperyalizmin bu bölgede at koşturmasına onlardan daha çok kralcı olarak bugün müsaade etmiyorlar mı? Bakınız Yahudi ile ilgili bir iftira vardı. Yahudili olmasıyla ilgili Atatürk'ün. Biraz önce yine söyledi bunu Selim Bey. Onu ben detaylandırarak aktarmak istiyorum. 14 Ekim 1935, yani Atatürk'ün ölümünden 3 yıl önce 14 Ekim 1935 Cumhuriyet Gazetesi aktarıyor bunu. Neyi aktarıyor? Mason localarının kapatılmasını aktarıyor. Bir gün Atatürk Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'u çağırıyor ve kendisine masonların taksimat, teşkilat ahvalini bildirir bir kitap veriyor ve diyor ki bunu güzelce mütalaa et, bir takrirle Halk Partisi Grup Başkanlığı'na ver, grupta bunlara şiddetli bir hücum yap ve grupça kapanmasına dalalet et. Senin de bu işte büyük şeref payın olacaktır diyor Mason locasını kapatmakta. Kime? Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt'a. Grup danışmanı Mahmut Esat Bozkurt riyaset makamına bir takrir veriyor ve takririn okunmasını reisten rica ediyor. Hülasası şu bu takririn. Masonluk Kökü dışarıda bir Yahudi tarikatından başka bir şey değildir. Memleketimizde bunun ne işi vardır? Bunu da grup kararıyla kapatalım diyor. Atatürk'ün talimatıyla Adalet Bakanı Bozkurt. Ertesi hafta Recep Peker geliyor, kürsüye çıkarak şu müjdeyi veriyor. Arkadaşlar yarından itibaren Türkiye'de masonluk kalmamıştır ve bütün localar kapanmıştır. Şimdi bunu niye aktarıyorum? Şimdi yine Mehmet Doğan'ın gazetesi ve kendisinin desteklediği siyasetçiler göğüslerinde Yahudilerden aldığı cesaret ödülü madalyasıyla dolaşıyorlar. Ve bunlar dindarız diye bütün Müslüman kesimin, seçmenin oyuna talip oluyorlar. Göğüslerindeki Yahudi cesaret ödülü madalyasıyla. Ve bakın salonda bir kıyamet kopuyor. Alkışlar, bağırmalar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluyor bu. Kahrolsun Yahudi uşakları sesleri tavanları çınlatıyor. Mason İçişleri Bakanı Şükrü Kaya ve arkadaşları sıra kadem basmışlardı. Grup dağıldıktan sonra meclisteki masonlar Atatürk'ün müdavim doktoru Doktor Mim Kemal'i önlerine katarak topluca Reis-i Cumhur'a gidiyorlar. Ve Mim Kemal Reis-i Cumhur'a diyor ki Efendimiz biz zaten maiyeti devletindeyiz fakat siz meşrik-i azamımız olursanız bir pervane gibi etrafımıza dönüp dolaşırız diyor. Yani Türkiye'deki masonların başı olmasını teklif ediyor Mustafa Kemal Paşa'ya. Reis-i Cumhur Mustafa Kemal Paşa diyor ki peki bir şey soracağım. Bana cevap veriniz de sonra siz Avrupa'da hangi locaya bağlısınız ve metubunuzun ismi nedir? Cevap: biz Cenova'ya tabiiz ve reisimiz Barça Mişon cenaplarıdır diyor Mim Kemal Öke. Bunun üzerine küplere binen Mustafa Kemal Paşa haydi defolun buradan, cehennem olun Yahudi uşakları diyor. Benim milletim bana kahraman sıfatı verdi. Ben sizin gibi bir çift Yahudi'ye uşak mı olacağım diyor. Bunu kim anlatıyor? Bunu Van eski mebusu İbrahim Arvas'ın hatıratı Tarih Hakikatler sayfa 68'de. Şimdi yaşanmış gerçekler bunlar. Bugün bunu göğsünde Yahudi cesaret ödülü madalyasıyla beraber Haçlı'yla ve Yahudilerle bu bölgede işbirliği yapan ve Türkiye'nin bölünmesine doğru giden süreçte vazife alan siyasilerin ve onun destekçilerinin çok iyi bilinmesi gerekiyor izleyicilerimiz tarafından. Ve o gece sabaha kadar Türkiye'deki bütün locaları kapatmadığınız takdirde, Atatürk'ün sözü bu Mim Kemal Öke, yarın teşkil edeceğim Divanı Harbi Örfi'ye hepinizi verir ve astırırım diyor. Haydi defolun karşımdan diyor. Şimdi bu kadar 1935'te oluyor bu hadise. 1948'de yani Atatürk'ün rahmetli oluşundan 10 sene sonra 1948'de İsmet İnönü döneminde, Cumhuriyet İsmet İnönü döneminde Mason Derneği tekrar kuruluyor Türkiye'de. Şimdi Atatürk'e dinsiz diyenler, Atatürk'ü Yahudilikle itham edenler, Atatürk'ü Türkiye'nin işgal edilmesinde, yani Anadolu'nun işgal edilmesinde İngilizlere karşı verdiği mücadelede o zaman bugün o insanlar İngiliz'in yanında mı yer alacaklar diye sormak lazım. Atatürk'ün suçu 9 Eylül 1922'de İngilizlerin uşaklığını yaparak Türkiye'yi işgal eden, Anadolu'yu işgal eden Yunanlı'yı İzmir'de denize dökmek miydi? Şöyle bitirelim. Bugün hem Atatürk'e yapılan iftiralar hem Profesör Doktor Haydar Başbey'e yapılan iftiralar, tekrar söylüyorum, Mustafa Kemal Paşa'nın işgal altındaki İstanbul'da İngiliz gemilerini görünce söylediği geldikleri gibi giderler cümlesine muhalefet etmektir. O halde hangi millete, hangi dine siz hizmet ediyorsunuz diye sormak lazım. Bu vatan bizimdir, bizim kalacak diyen Profesör Doktor Haydar Baş'a muhalefet etmek, o zaman muhalefet edenlere şu soruyu sormak lazım. Siz hangi dine, hangi millete mensupsunuz demek lazım. Bakınız Profesör Doktor Haydar Başbey diyor ki o zaman asker Atatürk vardı, şimdi de Hoca Atatürk var diyor. Sayın Baş'ın zaten bugün millet nezdinde Baştürk sıfatıyla kabul görmesindeki herhalde çekememezlik, kıskançlık, haset, artık kalbi bütün kötü hadiselerin ortaya çıkmasıdır diye ben bunu değerlendiriyorum. Ama meşhur bir Azeri atasözü var biliyorsunuz. Köpeklerin havlaması bulutlara zarar vermez diyorum ve saygılar sunuyorum Faruk Bey.
Programımıza katılan ve çarpıcı bilgileri, analizleri bizlerle paylaşan Doktor Nuri Kaplan. Sayın seyirciler, bu